Besmele'nin rahmet noktasında parlak bir nuru sönük aklıma uzaktan göründü. Şimdi Bediüzzaman Hazretleri biliyorsunuz talebelerine, öğrencilerine, takiplerine, daha genel manada dostlarına, okurlarına diyelim, şunu çok öğretiyor. E, marifetullah dediğimiz hadise, Cenab-ı Hakk'ı bilme dediğimiz hadise akıldan uzak bir hadise değil. Yani akıl burada çalışmaz, akıl burada iş yapmaz. Öyle bakmıyor Bediüzzaman Hazretleri ki zaten Selefi Salih'in yolu da bu değil. Biz aklın da yaratılmış bir varlık olarak, bize konulmuş bir cihaz olarak kullukta bir fonksiyon gördüğünü kabul ediyoruz. Onun da hakkı olduğunu kabul ediyoruz. Düşünmemek gerektiğini düşünmüyoruz. Düşünmek gerektiğini düşünüyoruz. Ama burada şunu da yapmıyoruz. Bakın o Kur'an Müslümanlarının falan filan onların böyle kafayı yemişliği diyelim. Akıl sanmalarını da yapmıyoruz. Neden? Biz diyoruz ki aklın bir sınırı var. Bir kapsayabileceği alan var. Etkilenişi mümkün. Dışarıdan etkilerle, eğitimle şekillenmesi mümkün. Bozulması da mümkün aklın mesela. Mihengi de bozulabilir aklın. Bunlar mümkün. O yüzden biz aklı takdis etmiyoruz, kutsallaştırmıyoruz, tenzih etmiyoruz, hatadan beri görmüyoruz. Bizim Batı aydınlanmacılığından en büyük farkımız bu. Biz aklın kusurlu olduğunu kabul ederiz arkadaşlar. Akıl hata yapabilir ki yapıyor da. Bugün bilim dünyası bile kendi yanlışlarını ortaya çıkara çıkara ilerliyor. İşte newtoncu fizik böyleydi, kuantum geldi, yok o öyle değilmiş, şöyle olmuş. E işte Edison böyle demişti, yok işte Tesla geldi, yok o öyle değil dedi. Alternatif akımdı, bilmem ne akımdı, bilmem ne şu oldu, bu oldu. Yani aslında bilimin yolculuğu da bu. Akıl öncekinin yanlışını bularak ileriye gidiyor. Biz bunu daha baştan kabul etmişiz. Demiş ki, demişiz ki aklın vahyin karşısındaki konumu haddini bilmektir. Mesaisi yok değildir. Anlamada bir payı vardır. Delilleri kavramada bir payı vardır. Ancak mihenk noktası sadece akıl değildir. Akılın açılmaya da ihtiyacı olabilir. Mesela bugün seküler akılla Peygamber Efendimizin miraç yaptığını fizik nasıl açıklayabilir? Fizik diyor ki bugün modern fizik, ışıktan daha hızlı bir şey olamaz. E, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hem ruhu hem bedeniyle bütün alemi dolaşmış, geri geldiğinde yatağı daha soğumamış bile. Hadi bakalım. Şimdi ne yapalım? Işıktan daha hızlı bir şey yok diye miracı mı inkar edelim? Yok hayır. Diyelim ki modern bilime, bilim efendi sen bugün bundan daha hızlısını bulamamış olabilirsin. Zaten senin yapın böyle. Sen gıdım gıdım ilerliyorsun. Tespit ettikçe, gözün açıldıkça öncekinden pişman oluyorsun. E bari ilişme bize. Bizim vahyimiz senin bilginden daha sarih. Alemleri yaratan Allah'tan gelen bilgi bu. Sen kendini bu bilgiye göre aç. Düşün mesela, de ki ya ışıktan daha hızlı bir şey olmasa bu olabilir mi? Kulakları çınlasın. Fizik hocamız vardı bizim lisede, Rıza Bey.
O derdi mesela, dindar bir insandı, ibadetinde bir insandı. İlk ondan işitmiştim. O dedi ki, gençler dedi, yani bugün modern fizik ışıktan hızlı bir şeyin olmadığı üzerine kuruludur. Yarın siz eğer miracı çözüp bundan daha hızlı bir şey olduğunu da fark eder bulursanız fiziği alt üst edersiniz demişti bize. Yani bu kadar şey görmeyin, sarsılmaz tabuları olan bir şey olarak görmeyin. Her şey değişebilir demişti. O açıklığı koruyabilmek. E bakıyorsunuz en büyük bilim adamları Einstein vesaire, bunların da zaten en büyük hüneri o açıklığı koruyabilmek. Adam diyor ki evren bükülü, biz görmesek de aslında güneş çökmüş vaziyette. O yüzden gezegenler onun etrafında dönüyor aslında da gezegenler ona doğru düşüyor diyor tabiri caizse. E şimdi sen zahirde böyle bir şey görmüyorsun. Uzaya baktığında dümdüz gibi geliyor sana belki. Ama diyor ki bizim algılamadığımız bir boyutta bükülme var diyor. Hadi bakalım. Bu bir zihin açıklığı meselesi. Zaten hep diyorlar Einstein'ın diğer bilim adamlarına göre en büyük avantajı hayal gücüydü. Onların kuramadığı hayaller kuruyordu. Hülasa mucizelerin de aslında böyle bir fonksiyonu var. Mucizeler bizim zihnimizi açıyor. İsa Aleyhisselam'ın ölüleri diriltme mucizesi, Musa Aleyhisselam'ın denizi yarma mucizesi, e, asasının yılan olma mucizesi, İbrahim Aleyhisselam'ın ateşe düşüp yanmama mucizesi, Peygamber Efendimizin Miraç mucizesi. Bunların hepsi aslında aklımıza düşmüş, tabiri caizse beşer aklına düşmüş karpuz kabukları. Lan diyoruz ya böyle bir şey olabilir mi ya? Hani deniz yarılıp içinden geçilebilir mi? E tüp geçit yapıyoruz bugün. Geçmiyor muyuz denizin içinden? Geçiyoruz. İşte mesela insan ateşe düşüp de yanmayabilir mi? Ya bugün yaptığımız kıyafetler var öyle. Hakikaten bayağı dayanıyor yani. Belki daha ilerisini de yapacağız ileride. Yani bunların olabilirliğini, ihtimal olduğunu bize mucizeler çıtlatıyor. Süleyman Aleyhisselam rüzgarla yolculuk ediyormuş. Bir günde bir aylık, üç aylık mesafe alıyormuş neyse. E uçaklar, yaptık biz bunu. Rüzgara binip gidiyoruz işte. Denizin üstünde Nuh Aleyhisselam'ın seyahati yapıyoruz. Bunlar artık bizim için adiyattan oldu. Eski hadis-i şerifler mesela, e, eskiden bazı hadis-i şeriflere mülhitler ilişiyorlarmış ya, böyle bir şey mümkün olabilir. Mesela Deccal ortaya çıktığında kırk günde dünyayı dolaşacak rivayette var. Eskiden derlermiş ki, şimdi eskideki ulaşım imkanları nasıldı? Kısıtlıydı. Belki bir yılda hacca gidiyordunuz. E, diyorlarmış ki ya böyle şey olur mu bunlar? Olmaz ya, bunlar mümkün değil, bunlar hayal. Uyduruk şeyler bunlar haşa diyorlarmış. E bugün bize gayet normal geliyor. kırk gün ne? on günde de dolaşır diyoruz. Bir günde turunu atar zaten uçağa binse. Yakıtı bitmeyen bir uçağı olsa turunu atar zaten böyle. Bir de hızlı olsa uçak.
Yani neymiş? Demek ki aklın imkanları zamanla gelişiyor. O yüzden burada Bediüzzaman Hazretleri akılla ilgili meselelerde hep böyle bir mesela sönük aklıma uzaktan göründü gibi başka ifadeler de vardır külliyatta rastlarsanız okursanız. Yani aklı önemsiyor Bediüzzaman Hazretleri. Onun da hakkını vermeye çalışıyor metinlerinde. Ama bir de böyle bir ufak şeyi düşüyor. Aydınlanmacılar gibi ya da işte bugün Kur'an Müslümanları gibi kafayı yemiş bir şekilde akıl ne diyorsa odur, akılla mümkün değilse değildir, bilmem şudur budur, carttır curttur öyle bir şey demiyor Bediüzzaman Hazretleri. Mutlaka akla bir tahdit, bir had bildirme yapıyor.